It's so discreet if you ask me. I know nothing. She just jumping on my dick. I know she like it 'cause she.
Ne yapıyor? Ejder'e vuruyor bayağı. Burayı görmüyorsa
Kazanırız buraya ya. Midi pushlamışız biz gel.
Bu atmıyor adam, ciddi ciddi atmıyor.
Buna gir bot gel. İsmail gel buraya. İnsanlar kayboldu.
Geleceğim. Bunlar da gelemiyor işte. Şu an tutuyorum burayı.
zıplattım kanka.
Bence gerek yok atmaya ya.
Gayet güzel.
Arkamdan geliyorlar bak.
Bekle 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 bekle.
Ejderi bitir.
Koruyorum.
Hayır burstleyecek.
Ejder ejder ejder.
Gör, gösterirseniz ultiyle alırım.
Hayır ya. Hii, ben öldüm lan. Hataya bak. Hataya bak.
Dive mi attın?
Yok ya.
Dikkat et.
Ultiyi attım herif. Adam flash attı.
Kanka olmadı, ulti atacağım ben orada.
O hala ölmedi mi ya? Ben bıraktım.
Adamın flash'ı varmış.
Çok güzel.
Ulan ne dilendi lan adam.
Değil mi?
Geri nasıl flash atmadı burada ya? Ya da flash'ım geri mi döndü? Takip edin.
Güzel güzel. Lissandra R bile bastırmadık.
Bu güzel C C şeyini yaptık.
Çok iyi oldu.
Elinize sağlık.
Aa ben Lissandra'nın ultisine W atabiliyor muyum acaba?
E mi attı?
Denemedim.
Atabiliyorsun kanka.
Puanları alamayacağım.
Lissandra ulti atarken şey elini kaldırıyor.
Aa inanılmaz.
Kanka o zaman çok worth ya. Arındı. Bu char çok bozuk ya.
Kanka bota geliyorum. altı ultim var.
Ben bir base atayım. Ben de bile
Kanka a a a.
Ben de atayım, diş yıkama alabilirim.
Kanka şöyle bir
Spellleri de
Level'da öndeler bu arada.
şey var ama.
E'siyle çok rahat falan.
spellleri de
Bota bota geliyor, bota geliyor bak.
gelsinler.
Lazım.
Hem kulesi var hem ulti.
Jarvan gelsene. Beni tekleyebilir bu arada, benim canım az.
Kanka eee iki
Velkoz farm'a devam et.
Göstereyim.
saniye yakın.
Farm'a devam edin abi. Sıkıntı yok. Alamazlar burayı.
Sen takip etme kanka, ben buradayım zaten ya, takip etme.
Ve dersem ölürüm zaten. Gör, görüşüm yok.
Ha.
Yolda keser beni.
Devam et. Acaba?
Hı, gayet güzel.
Kanka
Çok, çok güzel, çok güzel.
kesti mi? M P. Ben ne olur olmaz bir yöneleyim.
Ha, onu da aldım.
Bakıyor.
Word.
Janna nerede? Ha, tamam ben base.
Flash attı orada. Ben daha item almadım ya.
Tamam, çok kötü girdiler ya.
Item alsam.
Çok zorlama girdiler şu anda size.
Direkt alsan onları. Direkt al.
Altı olmama göstereyim abi.
Abi mi? Tamam alayım. Ben push'ta tutacağım.
Ne kadar var?
Bekle.
doksan bir. Ben bu farmları ittiriyorum.
Oldum abi.
O ölmez zaten.
Ama görüşümüz yok şu an Eko için.
Ya bu.
Sağ ol kanka.
Ekko top'ta bu arada, haberiniz olsun.
Evet, gördüm gördüm.
Ha tamam.
Ben biraz agresifleşeyim şuna ya.
üç vs iki ile oynuyorum.
Ekko top'ta kanka, arkanda oynamamı ister misin agresif oynarken?
Çekseydim ya. Şu an bu gereksiz bir...
Bana mı diyorsun? Kime diyorsun?
Ha, mide diyorum, mide diyorum.
Nerede acaba bu?
Gel kanka istersen kesmeye çalışalım.
Yo ya, ya- yakındı ya. Agresif oynarken Ekko kafana atlamasın.
Ben buna E sıçra küçük yapabilirim. Jana'ya.
Kanka arındırım var zaten.
Yapmayalım ya, ultileri var.
Tamam.
Hakimiyet.
Ay.
Gemlemeye gidiyor sanki ya. Kanka Lis bota yöneldi bir tık.
Gel geri farm yapalım.
Şurada duralım. Ultim var zaten.
Aha burada bekliyor.
Gelirse bence alırız.
Ya farmlar gelmiyor ki.
Çalada.
Bak git sen. Ben farmlamam lazım.
Okey.
Bunları kaçıramam.
Kanka hiçbiri ölmedi mi orada ya? O kadar şeyimi harcadım.
Ulan ya yapma onu.
Bot geliyor. Çıkmanız lazım.
Öl.
İyi bari kanka. Sağ ol Riot bir tane asist verdiğin için.
beş saniye, beş
Devam.
Sabah.
Ultim var.
saniye, beş saniye, beş saniye.
Geldim ben.
Oğlum adamları outplay ettim sabahtan beri anca bir asist.
Abi ben base atmam lazım.
Aha.
Helal. Flash yok.
Flash.
Kanka üç saniye ekiyorum.
Oğlum öleceksin orada ha.
Samira S alamadı.
Hadi. <laughs> Dua ediyorum.
Helal.
Helal lan, helal lan.
Ya, oh, çok güzel.
Direkt, direkt kırk saniye abi. Bir, pushlayın reset alın.
Güzel.
Pushla reset alın.
Duvarın arkasında kaldım, hiçbir şey yapamıyorum.
Yalnız ne yalandı o Q ya.
Tamam şurayı push reset atayım.
Elinize sağlık abi.
Sizinle.
Evet. Aa ben arındır atmamışım lan orada.
Kanka bu arada Lissandra'nın flash'ı yok.
Tahribim var, ben harcayıp geliyorum.
Tamam vur vur okey.
Aynen flash'ı yok Lissandra'nın tamam.
Bir tanesini al öyle çık.
Tamam.
Benim ulti flash attı da.
Bu arada top lane'in kuleyi almayı lazım, almamız lazım. Şu
Umbra bitti.
Kanka ejder var ya.
Dene kanka.
Ejderi alalım.
Bir de pushlamamı beklemeniz lazım biraz.
Lissandra bende.
Vadi aldı o da.
İki item bitti, çok güzel.
Ejder'de görüşümüz olsun sadece girmeyelim. Gir
Görüşü var abi.
Aa ping'e bak, ping'e bak, ping'e bak.
Oynayabiliriz.
Aa camp yedim kanka. Bir tık sıkıntı oldu bu. Burada beklemişler.
son iki dakika abi. Kuleyi, kuleyi almam gerekiyor iki dakikada. Nasıl alacağım bilmiyorum.
Gayet güzel.
Kanka Ornn'u da
Çok güzel.
Buna da, buna da, buna da, buna da.
keser.
Ha on
Flash
Ah, süresi
oldu.
yok onun.
yok.
Tamam çık.
Ben kuleyi aldım.
On- on yedi yirmi.
Lissandra oynadık buraya.
Oynarız bu arada. Oyna oyna.
Ultisi yok Lissandra'nın. Beleş kilo kanka. Çok güzel, çok güzel.
Çok güzel. Öldüm galiba. Nice.
Onu da kestik, onu da kestik geliyorum. üç saniye.
Caitlyn ulti attı.
Aa, bir tık kötü oldu.
Yok kesemez. E Q çık.
Kesemediniz.
Aa.
Çıkarsan güzel. Yok çıkamazsın E S'den.
Çıkamadım ki.
Tamam ben kuleyi aldım.
Hmm.
Tamam, ejderi alamayacaklar çünkü ben geliyorum.
Çok güzel be. Nice, tamam.
Ah be.
Enti.
Aa.
Anladık.
Aldım da şimdi öldün ya sen.
Kanka Ekko mavisinin oradaydı, haberin olsun. Velkoz.
Karşıma çıkacak o zaman.
Dikkat et.
Evet, Ekko'ya kaçıyor.
Gayet güzel. Helal.
Yok yok, ka ka kendi mavisiydi, bizim mavide değil.
Ya Ramo kaçıyor bu Ramo.
Geliyorum abi, ne olur ne olmaz.
Hayır.
Ramo
Geliyorum geliyorum.
Aa,
patlayacak, patlayacak oradan gidecek.
Kimse yok orada, kimse yok orada, tek başına orada.
Ben bunu
Lan
bunu
alırım ya.
aşağıdaymış.
Aha, Ekko geldi.
düşünmedim biraz ya.
Kaçarsa ulti atarım. Öldü zaten.
At at ulti at alabilirsin.
Ne ulti?
Gel gel gelmiş yap.
Abi her çıkan A D carry bir öncekinden daha salak oluyor.
He ya.
Aphelios ilk çıktığında çok kötüydü. Şimdi Samira.
Gayet güzel.
Helal. Gelebilirsin.
Helal be. Çok güzel oynadık kanka. E P.
Eline sağlık kanka.
Bulamaz. Hiçbir şey yapamaz bana.
Sen vur kanka ya.
Abi ben yokum.
Sandra'nın tepesi yok kanka, oynayabilirsin ya. Yine.
Burada biri var ama.
Ben yoktum ya.
Kaybettiler Cihat pardon.
Hiç önemli değil abi.
Hatta bir tur daha pushlayayım buraya.
Hadi ward at buraya.
Shutdown
At ward.
Reset alın.
sıkıntı oldu bir tık.
Janna'yı hiç düşünmüyorum ben. Janna ultiyle bozuyor her şeyi.
Gel buraya gel.
Başka bir double almıştım oradan.
Aa, ölmezsen iyi.
Çok güzel.
Çok iyisin.
Yani bir base'liyim ya, bu kadar altın var.
Aa sen nereden çıktın?
Kanka orada, <laughs> burada. Yine görüş atmışlar.
Ultim var zaten, geliyor hemen.
Buradan bak bak Korkut nereden geliyor?
Yani
Ben de geliyorum.
Sesi yokmuş.
Geliyorum bu arada.
Ultim on yedi saniye var.
Cana flash yok.
Şuradan atlayacak Lissandra.
Güzel.
Slowladım Lissandra'yı.
Lian sonra da geliyor. Hmm, İnanılmaz fazla vurdu ya. Ultime
Oynadın oraya. Oynadın oraya.
Öldü kanko. Hadi lan, flash kötü oldu.
Ah.
şunun cana bak ya.
Uf, ultim de vardı ya.
Flash çok kötü oldu oğlum ya.
Oyna.
Flash attı direkt.
Neyse. Bir şey olmadı.
Abi.
Bak Ekko gene kasılmaya başladı.
Bir daha
Bu Ekko vakasıyla uğraşamam. Çok fena vuracak.
ya
Yine çalıyor musun orada?
Bıraktılar. Yok. Bırakırlar mı hiç?
Eee çalamadı.
iki K'ya düştü.
Aa yok.
Ah yedi yüz de kaldı ya. Abi.
Hadi lan, Askara çalıyordu bizimki.
Aa.
Çalıyor
T P mi
Nice.
ya.
attın geldin buraya ya çılgın herif.
Keşke hiç zorlamasaydım ben.
Lissandra bana ulaşamaz da şu ulaşır işte, asıl sıkıntı o.
Hmm. Tekledi abi ya.
Kanka yoksunuz orada. Yokuz orada.
Oğlum nasıl tek yedin lan?
Abi hiçbir fikrim yok ya. Görüşüm de yoktu. Ama yani bu iki beş üç beş olmuş gerçi.
Kanka çok beleş kasıldı ya, ya T
Baron'a dönecek.
Evet.
F'lerden.
Nerede o?
Baron dönecek gibi adamlar ama.
Dur ya ben bir M R çıkayım.
Yok, flash'ı attım.
Arkaya T P geldi.
Arkama
Lissandra, Lissandra, Lissandra.
Sandı.
hareket edemiyorum ki oynayayım.
Helal.
Kanka beni salmıyorlar. Samira'nın bir şey yapması lazım.
Çok güzel, çok güzel toparladık.
Güzel. Çok iyi.
Oynarız.
Güzel ulti.
Hadi yaşayayım. Yaşayamadım.
İnanılmaz ya, ulti basamadım.
Buraya gel. Nereye gidiyorsun? Buraya gel.
Kesersin onu ya, hayalim var.
Olsun olsun güzel.
Manası yok, manası yok, manası yok, manası yok, manası yok. Harikasın hadi. Çok iyi.
Toparladı ya.
Kanka beni salmıyorlar ama bu sefer de Samira'yı kestiler.
Olay o zaten ya.
Biraz yavaş. Totemleri temizleyin.
Fightlayalım, fightlayalım. Ejderi çalmayı oynamayın. Fightlayın direkt.
Bak, ulti dikkat edin ultiye.
O çok güzel.
Oo, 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 bitti bitti adamlar bitti.
Ah, yapabildiğimi yaptım ya orada. Tek yedim ben. Çok güzel. İnanılmaz.
Helal.
Abi demeci bir tamam
Bak bak vurdum onu.
Ha, aldık ejderi gel.
diyorlar ya.
Devam tamam.
Gelirlerse E Q koyacağım kafalarına, tamam.
Eko'ya attı ya. Benim E M yakışı yaptı. Bir şey yap.
Oğlum adam uzaktan o şeyi atarsa keser beni.
Çarpım var mı?
Var var.
Tamam.
Yani Aphelios E Q'sunu attı, canı duvardan attı.
Can'ın şifası da yok. Sıçram var, oynarım.
Direkt oraya.
Lissandra gelebilir bak dikkatli olun. Tamam yukarıdaymış Lissandra gele, gelemiyor. Orayı kazandınız herhalde.
İnanılmaz tek yedim.
Koruyucum var, koruyucum var.
Tamam o da ölür. Niye hala yaşıyor oğlum o? Ölsün artık.
Orn geliyor. Ben de geliyorum.
Çok tank ya, ne bu?
Ay ultisi.
Lissandra atlıyor.
Geliyorum.
Ben de Lissandra.
Flash'ım var, ben ben kayıtlarım onu.
Geliyorum. E Q. Kanka kaçırma ama.
Lissandra geliyor buradan. Ekko geliyor.
E bu arada
Kanka iki flash attı aslında benim. Lissandra'yı fokuslaması.
İsmail oynayabiliriz ha burayı. Geldim.
Ultisi yok.
Lissandra'da flash yok.
Ultisi de yok.
Oo.
Kes onu.
Onu kesin.
Güzel.
Ekko'dan korun bizimkini.
E, hiçbir şey olmaz. Ben buradayken hiçbir şey olmaz.
Lissandra nereye gitti lan? Ha buradaymış. Ha, oynayabiliriz.
Yalnız yaklaşma.
Tamam ben de.
Kanka benim bench'i bitti bu arada.
Ultisi yok onun. Ultisi yok. Ultisi yok. Kestiniz.
Çok iyi be.
Çok iyi be oğlum.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ruha oyna kanka çok. Ama Aphelios'a dikkat edin.
Ben do doğuyorum ya, yetişirim ona. Smite yetişirim.
Saniye var ya.
Bu çok iyi oldu kanka.
Bitti.
Ee, iki
Gelsene Urgot, şey Oğuz, Oğuz gelsene şuraya.
on Lissandra flash yok.
Bence sen orada dur. Ben burada Tamam.
Kanka
Gelmedim.
Gidecek içeri.
Demet yeme. Bak demet yeme çık.
Tamam.
Geri
Tamam, devam o zaman. Devam.
Al bari kanka, al al.
Çık çık direkt çık direkt çık.
Direkt çık.
Yoksa al, topla alacağım.
Adamlar denemedi bile lan.
Eritik bayağı ya.
Ya yetişemediler. Yetişseydi Lissandra yok ederdi kanka orayı.
çık ya. Urgot'un W'su
Benim şu paraya ihtiyacım var abi.
Beyza atlamadı.
Kankalar Rabadon'a mı rushlasam Zhonya'yı mı kassam? Ne diyorsun?
Konya'yı kas. Konya'yı.
Bence Zhonya aynen.
Hadi garanti olsun.
Az kaldı.
Zaten yücelik ürünüm var.
Ölmeyelim.
Tamam, teşekkür ederim.
Dikkat et Oğuz.
Koşuyorum Oğuz.
Aha.
Devam edecekler bu arada.
Oynayabiliriz.
Geliyorum.
Abi ben bir benim base atıp gelmem lazım.
Ederlerse
Bekleyebilir misiniz?
Tam base atıyorum.
tamam, tamam, aldık fight, aldık fight.
Gel. Tutarız burayı.
Koruyucum yirmi saniye arkadaşlar. Gargoyle'um da var. Ben önde bayağı zaman kazanırım size.
Benim de item.
Benim de flash'ım geliyor.
Şu an ne alsam bakalım bir.
Abi bir şey diyeceğim. Aphelios'un flash'ını almamız lazım. Ay. <laughs> Baron bitti kanka o zamana kadar ama.
Ben gideyim mi? Abi hiçbir şey yapamıyorlar lan bana.
Biri bana benim yanıma gelmeli ya.
Geleyim.
Buraya oynayacaklar.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
O, o dibime geldi.
Şuraya bir
Kaçtım ben.
Fight başladı, fight başladı.
Arkaya flashladım.
Aldım üçünü. Velkoz.
Kanka ebesin nikahındayım ben.
Oraya git.
Ah hala bana vuruyor mu ya?
Aa ben...
Kanka ben savaş dışı kaldım. Savaşmayın şu.
Aa.
Geliyor geliyor geliyor.
Ah tek yedim. Güzel güzel.
Bu ne yapıyor lan bana flash?
Eko'yu şey yaptım. Geri düşüş yaptım.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Aa.
Dur Oğuz bana kaç.
Yok ya, alır Oğuz orayı. Ölmez.
Oğlum nasıl çıktı oradan ya? Kanka Lissandra falan geldi ya.
Kadim yok, kadim yok.
Flash'ımı aldılar
Abi aldırmadınız. on üç saniye doğuyorum ya. Tamam. Az bir şey geri.
birkaç kere.
T P'leri var gerçi ya.
Ama sen çık.
Aa Velkoz atmadı, sana attı.
Tamam tamam hiç problem değil. Ben ölmüyorum, ben ölmüyorum.
Tamam tamam ultim var.
Ultiyle desteklesene. Ama öleceğim artık. Em döndü, em döndü. Ölmeyeceğim.
Oğlum ultiyle destekle dedim.
Aa lanet olsun ya.
Onu kes bari.
Kes. Güzel. Tamam. Ben de orası.
Tamam tamam benim. Ama güzeldi güzeldi Word.
Kanka tam destekle dedin şeye öldü.
Ah ölmedim ölmedim.
Jarvan, Urgot düşmeyin, geldim.
Zaten almazlar değil mi? Bak kaybet kaybetmeyelim bunu.
Hayır alacağız da oynayacağız bunu.
Aa, aa.
T P'n yok.
Kanka ben yokum da karşıda da şey Lissandra yok.
Geliyorum da.
Yalan çalamazsa
Çaldım.
Oy!
helal lan.
Devam devam devam. Go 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 buraya.
Oynamanız lazım. Samira'nın bir şeyler yapması lazım orada. Yoksa G G.
Aphelios'un pozisyonunu bozdum. Çıkın oradan, çıkın oradan.
Abi birisini infaz edeyim abi. Kaç kaç.
Çıkamayız. Çıkamayız.
Tamam savaş savaş.
Geliyorum ben arkadan.
Alırız ya.
Tap itiyor zaten savaş.
Kanka geliyorum, ultim var da uzağım.
Yavaş.
Uf of of.
Helal. Helal.
Tamam aldırdım onu.
Çok iyi beyler.
Aphelios burada.
Abi keşke şu
Tamam.
Çok güzel be.
öldü.
Helal.
Bir de şey olsa ya.
Oh bu kadar.
Helal.
Bitir kanka, koş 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 bitir. Oğlum
Zombi.
On numara bak.
benim geç gelmem çok işe yaradı lan.
Burası
Zhonya basacağım oyalamak için. Tam sağ tıka devam.
<laughs>
Çok güzel.
<laughs>
Elinize sağlık.
Zhonya O P abi, Zhonya.
Evet.
<laughs>
Çok kötü.
Çok iyi.
Man, I hope I don't die in the night. Four days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die in the night. Lord knows, and I think I know it too. Sometimes every